Arkadaşlar gene bir e, iki tane vaka raporuyla, yani takograf raporuyla karşı karşıyayız. Bu aynı araçtan alınan yirmi dört saat araç ve yirmi dört saat kart raporu var burada. Şimdi bu tür bir rapor aldığımızda önce yirmi dört saat araç raporu ile ilgileniyoruz. Burada tabii ilk başta sürücünün bilgileri geliyor. Ee, arkasından e, gördüğünüz gibi araç bilgileri geliyor. Plakası vesaire bilmem ne falan geliyor. Sonra takografın markası, işte denetim personeli kartını takmış mı takmamış mı onu görüyoruz arkadaşlar. Arkasından servis bilgisi. Bakın şu işaret servis anlamına geliyor her yerde. Çekiç işareti. Bu aracın on yedi sıfır sekiz iki bin yirmi üçte kalibrasyonu yapılmış. on yedi sıfır sekiz iki bin yirmi beşe kadar kalibrasyonu geçerli. Şimdi geliyoruz burada. Bakın e, sürücüye ait olduğunu anlıyoruz. Şu girişin sürücünün hangi tarihte kartını taktığını gösteriyor bu bize. Arkasından bir nolu sürücüye ait faaliyetler başlıyor. İşte bakın şuradan gelmişiz. Arkasından bakmışız. Sürüş sıfır. Araç dışı çalışma dört dakika. İşte dinlenme sıfır. on üç saat on dört dakika bilinmeyen süre var ve araç yirmi bir kilometre kullanılmış. Enteresan bir durum. Şimdi arkasından şurada bir elektrik kesintimiz var. Sonra gene e, kart, kartsız kullanım işaretlerimiz var. Arkasından aşağıya doğru geliyoruz. Çeşitli kere kere elektrik kesintilerimiz var. Bunlar yirmi yedi sıfır dört iki bin yirmi beşte yapılmış, bir dakikanın altında. Şimdi arkadaşlar bu durum aslında şöyle. E, takograf yönetmeliğinde diyor ki elektrikte yapılan işlemler ve sensör hattında yapılan işlemler veya arızalar tamir işlemine girer. Tamir işlemine giren takografın da kalibrasyonunu geçersiz kılar arkadaşlar. Şimdi burayı bir atlattık. Yani bakın takografınızın elektrik tesisatı arızalıysa buna özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bu tür elektrik kesintilerini çok hani dikkate almıyor bazı arkadaşlar ama aslında çok önemli. Yani e, size ceza yazdıracak bir etmen. Yani bu kalibrasyon tarihinden sonra olmuşsa o zaman otuz bire bir B işlemini çok rahatlıkla memur size uygular. Yalnız burada bir tutarsızlık var. Bakın burada toplamı sürücünün sıfır sıfır gözüküyor. Fakat buraya geliyoruz. Burada iniyoruz aşağıya.
İşte bu durumda daha vahim bir durum. Ee, yavaş yavaş geliyoruz aşağıya. Aa, bir baktık. Sürücünün sürüş süreleri, şeyleri var. Bakın iki nolu, iki nolu kart slotu. Üstelik e, daha da büyük komedi, yani şeyde bakın bir nolu sürücünün kartsız sürüşü bir kilometre diyor. iki nolu sürücünün hazırda beklemesi dört saat on dört dakika diyor. Şimdi sürücüye bakıyoruz arkadaşlar. Sürücü toplamlarına iki saat on beş dakika sürüş yapmış, yüz otuz iki kilometre. E, yukarıda sıfırdı. sıfır sıfır otuz beş dakika şeyde kalmış. E, araç dışı çalışmada kalmış. on beş saat dokuz dakika yatışta kalmış. Ee, az önce bilinmeyen süre falan da vardı. Burada bilinmeyen süre de yok arkadaşlar. Şimdi burada bir sıkıntı var. Burayla buradaki görmüş olduğunuz toplamlar kısmıyla şurası uyuşmadığı için, yani şurada görmüş olduğunuz toplamlar uyuşmadığı için memurun bunu denetleme tek yapacağı işlem var. otuz bire bir B işlemini uygular ve yedi gün müddet verir. yedi gün müddet içinde kişinin takografın arızasını gidermesini bekler. Yani e, giderip kalibrasyon belgesi getirmesini bekler. Bu işlem e, takografın düzgün çalışmadığını, hatalı çalıştığını gösteren bir işlemdir. Bu takografta isterseniz kırk saat bekleyin, aynı sonuçla karşılaşırsınız. O yüzden takograf cihazlarınızda mümkünse arada bir yirmi dört saat kart ve yirmi dört saat araç raporu alın. Gerekirse bana da ulaşın. Yani WhatsApp'tan bana da gönderin. Hiç sorun değil. Ben size gerekli uyarıları yaparım. Yani WhatsApp numaram zaten internetten bana mutlaka ulaşırsınız. Ee, her yerde var. Ee, mutlaka ve mutlaka ulaşın ki bu konularda sizi önceden bilgilendireyim. Veya işte benim Gölbaşı'nda bir servisim var. Gölbaşı Türk Muayene İstasyonu'nun altında. Oraya da gelirseniz orada size yardımcı olurum. Ee, gene yorumlarda da veya işte WhatsApp'tan da bana ulaşabilirsiniz. Gene TikTok'ta da videolarımız aynı şekilde devam ediyor. TikTok'ta profilimden e, WhatsApp numarama ulaşabilirsiniz. Yani bu tür bir durum tehlikelidir arkadaşlar. O yüzden e, bu tür bir takograflı araçla mümkün olduğu, olduğu kadar yola çıkmayın. Çıkarsanız da zaten otomatikman bundan dolayı ceza yersiniz arkadaşlar. Yani takografta teknik bir arıza var. Ee, yani şey de olabilir, başka sorunlar da olabilir. Bunu mümkün olduğu kadar çözüp ondan sonra yolunuza devam edin. Herkese hayırlı yolculuklar, kazasız belasız günler diliyorum.